Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi sadece iki bezeden yapabileceğiniz çok ekonomik, çok pratik bir börek yaptım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır misafirlerinize ikram edeceğiniz çok güzel bir tarif. Arkadaşlar, tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videomu başından sona izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Beğeni yapıp yorum yaparsanız ve bildirim tuşunu her zaman açık tutarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, hamurumu yoğurmaya başlayacağım. altı su bardağı unu ilave ettim. Su bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Şimdi bunu karıştırıyorum. Ve şöyle ortasına havuz açıp suyumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde ılık suyum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Arkadaşlar, hamuru masamın üzerine biraz un serpip şöyle pürüzsüz oluncaya kadar beş on dakika yoğuracağım. Arkadaşlar, benim suyum iki buçuk bardak gitti. Sizin ölçünüz uyunuzun, ununuzun kalitesine göre suyunuz az veya çok gidebilir. Hamurumuzu yoğurdum. Şöyle ortadan ikiye bölüp iki beze elde edeceğim. Bunları yuvarlayıp şöyle bir on beş yirmi dakika dinle, üzerini kapatıp dinlendireceğim. Arkadaşlar, birinci bezemi aldım. Büyütebileceğim kadar açacağım. Arkadaşlar, yufkamı açtım. Şimdi ortasına bir tabak yerleştirdim. Şöyle şu şekilde kesikler atacağım. Bunu atmamın sebebi böreğimizin kat kat olması için. Şöyle şu şekil.
Çiziklerimi attım. Şimdi bunun tam orta noktasını yağlayacağım. Şöyle. Yağımın içinde bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı da tereyağım var. Sonra arkadaşlar bu bölümleri tek tek bu noktada yağ sürerek birleştireceğim. Şimdi tekrar yağ sürüyorum. Şimdi ikinci parçamızı yerleştiriyorum. Şöyle, şöyle şuralarından biraz açarak orta noktada birleştiriyorum. Hepsini aynı bu şekil yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar yağımı tekrar sürdüm. Şimdi en son parçayı üzerine yerleştireceğim. Daha sonra ikinci hamurumu da aynı bu şekil yapacağım. Şöyle beş on dakika dinlendireceğim. Şimdi parçayı da aldık. Bunu da bu şekil şöyle çekerek bunun boyuna getiriyorum. Şöyle böyle sündürerek yavaşça böyle böyle getiriyorum. Öbür parçayı da bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar şimdi bunu tepsimizin büyüklüğüne kadar açacağım. Şöyle oklavamızla aç, açacağım tepsimizin büyüklüğüne göre. Yavaş yavaş. Şimdi biraz üzerini yağladım. Tepsime göre yaydım hamurumu. Ben peynirli yapacağım böreğimi. Siz ister patatesli ister etli yapabilirsiniz. Bunu bir güzel yayacağım. Sonra ikinci hamurumuzu da tepsi büyüklüğünde açıp üzerine sereceğim. Arkadaşlar kenarına da şöyle alt çeneni üste getiriyorum. Şöyle bir bükle atıyorum. Böyle böyle tepsimin sonuna kadar yapacağım. Gördüğünüz. Şimdi tam orta noktasına tabağımı aldım. Şimdi bunu bir güzel kesiyorum.
Evet. Şimdi bunu kestikten sonra bir de şuralarından kesiyorum. Dilimliyorum yani açıkçası kenarlarını. Şöyle. Arkadaşlar bu şekilde böreğimizi dilimliyoruz. Sonra üzerine artan yağım var. Onu sürüp yüz seksen derece fırında pişirmeye göndereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böre-, böreğimiz servise hazır. Çıtır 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 nar gibi kızardı. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.